Nezaket ve edep, İslam ahlakının temel taşları. Nezaket, başkalarına karşı saygılı ve incelikle davranmak, yumuşak huylu ve hoşgörülü olmaktır. İnsanlarla iyi iletişim kurmayı sağlar, kalpleri yumuşatır, Allah'ın hoşnutluğunu kazandırır ve toplumda sevgi ile saygıyı artırır. Nezaketin kaynağı Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin sünneti ve sahabenin söz ve davranışlarıdır. Nezaket kuralları arasında rıfke, hilim, tevazu, selamlaşma, teşekkür etme ve özür dileme öne çıkar. Rıfke, yumuşak huyluluk ve hoşgörüyü, hilim, öfkeyi kontrol etmeyi ve sabrı, tevazu, alçak gönüllülüğü, selamlaşma, birlik ve beraberliği, teşekkür, minnettarlığı, özür dileme ise affedilmeyi ve hatayı telafi etmeyi sağlar. Günlük hayatta gülümsemek, iyi söz söylemek, yardımlaşmak, misafirperverlik ve komşuluk haklarına riayet etmek nezaketin uygulanabileceği örneklerdir. Hazreti Muhammed'in nezaketi, hem sözlerinde hem davranışlarında örnek teşkil eder. Konuşmalarında kötü söz kullanmaz, karşısındakini incitmez, güler yüzlü ve tatlı bir ses tonuyla konuşurdu. İnsanlara saygılı davranır, küçüklerin başını okşar, yaşlılara hürmet gösterir ve yardıma muhtaç olanlara destek olurdu. Hayvanlara eziyet etmez, hata yapanları rencide etmeden nazikçe uyarırdı. Allah'ın El-Halim ve El-Latif isimleri, müminlerin sabırlı, öfkesini kontrol eden, hoşgörülü ve merhametli olmasını öğretir. El-Halim, acele etmeden, hataları hemen cezalandırmadan sabır göstermeyi, El-Latif, merhametli ve incelikle iyilik yapmayı ifade eder. Müminler bu sıfatları örnek alarak sabırlı, hoşgörülü ve merhametli olmalıdır. Edep, insanların Allah ve diğer insanlarla ilişkilerinde uyması gereken görgü kuralları ve ahlaki ilkeler bütünüdür. Edepli insanlar nazik, saygılı ve kibar olur. Nezaket ise edeple bağlantılı olarak incelik ve yumuşak huylu davranmayı kapsar. Edep ve nezaket, bireysel ve toplumsal yaşamda saygı, sevgi ve huzurun temelini oluşturur. Edep ve nezaket ailede, okulda ve toplumda öğrenilir. Büyüklerimize saygı göstermek, küçüklere şefkatli olmak, arkadaşlarla dürüst olmak, yalan söylememek, gıybet etmemek, yardımsever, temiz ve titiz olmak bu değerlerin örneklerindendir. Kur'an ve hadislerde edep ve nezaket, imanla ilişkili önemli değerler olarak vurgulanır. Özetle, edep ve nezaket İslam ahlakının temel taşlarıdır.